10.000 abone olduk. Ve ben de bu 10.000 aboneye özel bir soru cevap videosu yapmak istedim. Bu sefer herkese selam diye heyecanlı bir şekilde girmeyeceğim. Onun yerine daha sakin böyle nehir kıyısında <laughs> sizlere videomu çekiyor olacağım. Burası Bremen'in Wezer'e bakan bir kolu. Merkezde bulunan böyle nehir kenarında sakin, sessiz, huzurlu bir yer. Buraya genelde işten sonra kitap okumak için falan geliyorum. Böyle buraya uzanıyorum, ördekleri dinliyorum vesaire. Günümü bu şekilde güzelleştiriyorum diyelim. Çok fazla bu aralar düzenli video atamıyorum çünkü bir taşınma olayı oldu. Yeni bir WG'ye geçtim. Yine soranlar oluyor arkadaşlar. Ben öğrenci yurdunda değil WG'de kalıyorum. Öğrenci yurduna nasıl başvurulur vesaire diye yine soran arkadaşlar oluyor. Kartlar kısmına bir video bırakıyorum. Orada detaylı bir şekilde nasıl başvuracağınızı vesaire anlattım. Öğrenci olmadan başvuramıyorsunuz arkadaşlar. Birazdan şimdi soru cevap kısmında da bir sürü soru olacak. Random bir şekilde, hızlı bir şekilde hepsini cevaplayacağım. Uzun bir video olabilir, hiç fark etmez. Benim için önemli olan sizler için yararlı bir video olması. Böyle bir sürü soru birikti vesaire. Artık biliyorsunuz ki yani mesajlara gerçekten yetişemiyorum. Bunun yerine benimle birebir konuşmanız için, daha yararlı olması için sizler adına aşağıya bir link bırakıyorum. Oradan benimle bir görüşme ayarlayabilirsiniz. Onun haricinde de böyle videolarla yine sizleri destekliyor olacağım. Aynı şekilde yine Almanya'ya üniversite okumak için gelen arkadaşlar varsa kanalımı inceleyebilirler. Orada bütün gelme aşamalarını teker teker anlattım. Onun haricinde de şu anda aktif olarak kendi ekibimle birlikte danışmanlık veriyorum. Danışmanlık şartlarını, koşullarını yine aşağıdaki linke doldurarak sizlerle iletişime geçmemiz halinde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bremen'de normalde hava hayatta bu kadar sıcak olmaz ama bu aralar gerçekten böyle 30 derece şu an mesela hava 27-30. Dün böyle Strand'a gittim sahile. Böyle orada güzel zaman geçirdim, göle girdim falan. Baya güzeldi. Havalar sıcak olunca gerçekten Almanya'nın kendisi de güzel oluyor. Ya böyle güne en azından sevinçli bir şekilde, mutlu, motivasyonu yüksek bir şekilde başlıyorsunuz. Havaya göre benim açıkçası böyle moralim, motivasyonum değişebiliyor arkadaşlar. Maalesef diğer günler hep karanlık, yani güneşli gün sayısı çok az Almanya'da. Özellikle Nord kısmında, kuzeyde. Ama yine de hayat güzel, <laughs> yaşamaya değer deyip yaşamaya devam ediyoruz. Buradan çalışmaya gideceğim arkadaşlar. Bir iki saat sonra iş var. Böyle bir de size göstermek istedim. Burada enerji içecekleri aşırı ucuz arkadaşlar. Mesela şu 59 cent aldım. Fant'la birlikte 59 cent. Yani normalde 20 sente falan geliyor. Aşırı ucuz oluyor enerji içecekleri. Bunlar da yine marketlerde böyle satılan poğaça, kruvasan tarzı böyle yiyecekler oluyor. Paketle siz alıyorsunuz kendiniz.
Bir de yeni kameramla birlikte böyle vlog tarzı videoları daha çok artıracağım. Orada daha çok size gösterebilirim. İşte burada ne içiliyor, ne giyiliyor, nasıl alışveriş yapılıyor vesaire böyle. Sizlere yine video çekmeye devam edeceğim. Ama soru cevap kısmına isterseniz daha fazla uzatmadan başlayalım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar sizlere gerçekten teşekkür ederim. Bu YouTube yolculuğumda beni yalnız bırakmadığınız için, kanalıma abone olduğunuz için. Abone olmayanların sayısı yine bir hayli fazla. Aşağıdaki oranı görüyorsunuz. Lütfen videoları izliyorsanız abone olun arkadaşlar. Çektiğim içerikleri size daha motive bir şekilde çekebilmem için, daha güzel içerikler çıkartabilmem için benim de açıkçası biraz motivasyona ihtiyacım var ve sizin abone olmanız beni gerçekten mutlu ediyor. Daha motive bir şekilde videoları çekiyorum sizler için, daha yararlı bilgiler sunmak istiyorum. Bu yüzden videolarımı izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Şu ana kadar abone olan 10.000 kişiye de çok teşekkür ederim. Güzel bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Birbirimize yardımlaşarak Almanya'ya gelme konusunda, Almanca öğrenme konusunda birbirimizi desteklediğimizi düşünüyorum. Aynı şekilde ilerleyen dönemlerde, dönem içinde, işte gelecek yaz vesairede yine çalışmalarımız olacak, buluşmalarımız olacak. Sizlere çekeceğim. Öğrenci arkadaşlarımızla tanıştıracağım sizleri. Buradaki Alman öğrencilerin yaşantılarına bakacağız. Onlardan bizzat dinleyeceğiz. Güzel güzel projelerimiz var. Beni bu konuda siz de abone olarak, videoları beğenerek, gerektiğinde yorum yaparak desteklerseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk soruyla başlayalım. Bana en çok sorulan soru arkadaşlar, açık lise mezunları Almanya'ya nasıl gelir? Şimdi şöyle bir durum var. Almanya'ya gelebilmek için arkadaşlar lise tanınırlığınızın olması gerekiyor. Fen lisesi, düz lise ve Anadolu liseleri arkadaşlar denklik kabul ediyor. Bu liselerden mezun olursanız 4 yıllık bir üniversiteye yerleşirseniz Almanya'ya kolayca gelebilirsiniz. Ama açık lisesi, meslek lisesi, İmam Hatip Lisesi kabul edilmiyor genelde. Denklik vermiyorlar. Bu yüzden bu liselerden mezun olan arkadaşlarımız ya burada gelip bir yıl Studienkolleg yapmalı. Studienkolleg dediğimiz mevzu ne? Burada geliyorsunuz temel bilimlerden işte matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi böyle sayısal alanında, diğer eşit ağırlık alanında ekonomi gibi derslerden bir yıl boyunca Almanca dilinde eğitim alıyorsunuz ve bu eğitimle birlikte üniversiteye başlayabiliyorsunuz. Ama bu sıkıntılı bir süreç. Neden? Studienkolleg yapacak okul bulamıyorsunuz. Burada var arkadaşlarımdan. Bochum'da sadece bir tane okul var. Meslek lisesinde, açık lisesinde olan arkadaşlarımıza tavsiyemiz Türkiye'de 4 yıllık bir bölüme yerleşip bir sene boyunca başarılı bir şekilde okuyup daha sonra Almanya'ya gelmek için uğraşmaları olacaktır. Diğer bir sorumuz, sadece TYT ile yerleşilen bölümler veya işte 2 yıllık yerleşilen bölümler kabul görüyor mu? Bunlar da kabul görmüyor arkadaşlar. Yerleştirme puanınız AYT üzerinden hesaplanıyor biliyorsunuz ki. AYT'ye de girmeniz gerekiyor ve yerleştirme puanı üzerinden Alman not sistemine puanınızın çevrildiğini unutmayın. Bu yüzden sadece TYT ile olan bölümler kabul görmüyor. Bir de şöyle bir mevzu var. Bazı arkadaşlarımız bana yazıyor, sen yanlış bilgi veriyorsun, işte ben denklik aldım vesaire. Bu meslek lisesinden mezun olan arkadaşlarımız vesaire. 2019 yılında arkadaşlar Anabin isimli bir denklik kurumu var. Bu denklik kurumu Bu mevzuyu aslında biraz da üniversitelere bıraktı. Ama bu kişiler beş elin parmağını geçmez. Bana da zaten bir iki kişi böyle yazdı. Kendileri kabul aldığını söylemişler. Yani olabilir. Dediğim gibi 2019'dan sonra bu Anabin isimli denklik kurumu hani bu kabul verme meselesini üniversitelere bıraktı. Üniversitelerin hangi üniversitenin ne şekilde hangi bölümde kabul verdiğini bu şekilde bilmemiz olanaksız yani. O yüzden benim sizlere tavsiyem Türkiye'de yani bir yıl başarılı bir şekilde üniversiteye gidip daha sonra buraya gelmek için çabalamak. Başka bir sorumuz da arkadaşlar. Önlisans mezunuyum. Almanya'ya nasıl geleceğim? Önlisans mezunları yani 2 senelik lisans mezunları arkadaşlar Almanya'ya sadece lisans bölümlerinden kabul alarak gelebiliyorlar. Onların da yine aynı şekilde burada üniversiteleri kabul görüyor. Lise notuna denk düşerek kabul görüyor. Yani şöyle düşünün, siz bir ön lisanstan mezun oldunuz. Sanki bir Anadolu Lisesi'nden mezun olmuş gibi muamele görüyorsunuz ve buraya o şekilde kabul alarak lisans okumak için geliyorsunuz. Burada tekrardan master okuyamıyorsunuz. 4 yıllık bölümden başarılı bir şekilde mezun olursanız buradaki master programına başvurup vize alıp bu şekilde master öğrencisi olarak tekrardan Almanya'ya gelebilirsiniz. Şimdi tabii ki tercih döneminde bir sürü arkadaşımız bana şunu sordu. Ben Almanya'ya gelmek istiyorum. Hangi bölümle gelirsem benim için daha avantajlı olur? Bununla ilgili çok detaylı bir video çektim. Onun editlemesi biraz uzun sürdüğü için bunu önceden yükleyeceğim kanala. Daha sonra o video gelecek. Almanya'ya gelmek isteyen öğrenciler hangi bölümü eşit ağırlıkta, sayısalda, sözelde hangi bölümü tercih etmeliler? Hangi bölümlerde açık daha fazla? Almanya'da en çok aranan meslekler neler? Bu videodaki kısmı için şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Almanya'da teknik alanda olan her şeyde çok büyük bir istihdam açığı var. Teknik alandan kastım ne? Mühendislik gibi araştırmaya dayalı, içinde matematik olan, daha böyle işte bir şeyler yapmaya yönelten meslekler diyebilirim. Onun haricinde sağlık sektöründe inanılmaz fazla açık var. Hasta bakıcı olsun, hemşire olsun, anestezi uzmanı olsun, işte ameliyathane hizmetleri diye bir bölüm var mesela, o bölümde çok fazla açık var. Onun haricinde yine tıpta aynı şekilde doktor olarak buraya gelirseniz çok fazla tıpta açık var arkadaşlar. Bazı öğretmenlik kollarında çok fazla açık var. Yine teknik alanda eğitim veren, işte bu mekatronik, makine, torna işlerinde vesaire çalışacak elemanları yetiştiren öğretmenlerde çok fazla açık var. Bunun gibi sayabileceğim bir sürü Almanya'da kalifiye olabileceğiniz alan var. Bununla ilgili yine çok detaylı bir video yapacağım. Orada bundan bahsederim. Ama sizin önemli olan arkadaşlar, başarılı bir şekilde Türkiye'de bir bölümü kazanıp başarılı bir şekilde Türkiye'de bir 4 yıllık bir bölüme yerleşmeniz. Bölümün ne olduğu çok fazla fark etmiyor. Burada gelip zaten C1'den sonra hangi bölümlere geçebilirsiniz daha detaylı araştırıp kendiniz bunu bizzat yapabilirsiniz. Şimdi bir de Almanya'da okumak için YKS puanım ne olmalı? İşte en fazla kaç bine girmeliyim?
Ben işte atıyorum 50 bindeyim, ben kabul alabilir miyim? Bunun bir sınırı yok arkadaşlar. Böyle bir herhangi bir kısıtlama da yok. İşte 100 bine kadar biz alıyoruz sadece demiyorlar. Almanya'da önemli olan Türkiye'de herhangi bir 4 yıllık bir bölüm kazanmış olmanız. Gerisi önemli değil. Okuldan kabul almak için tek gerekliliğiniz 4 yıllık bir bölüm kazanmış olmanız. Bazı bölümlerde, üniversitelerde dil yeterliliği isteniyor. O dil sertifikasına sahip olmanız. Onun haricinde başvuru tarihlerini kaçırmamış olmanız sizin şartlı kabul almanızı kolaylaştırıyor, sağlıyor. Şartlı kabul rahatlıkla alabiliyorsunuz. Ama vize için arkadaşlar size güvenmeleri gerekiyor. Güvenmeleri için de iyi bir nota sahip olmanız gerekiyor. YKS'de tercih sıralamasında iyi bir nota sahip olmanız gerekiyor. O yüzden aslında biz diyoruz YKS puanınız önemli, işte tercihteki yerleştirme puanınız önemli, hangi üniversiteye gittiğiniz bir nebze de olsa önemli. Neden? Size vizedeki memurun güvenmesi gerekiyor. Sizin o güveni ona vermeniz gerekiyor. Orada da gidip başarılı olma güvenini. Yoksa onlar hani orada gidip öğrenci olmak yerine başka bir iş yapacak adam aramıyorlar. Öğrenci arıyorlar. Orada okuyabilecek insanı arıyorlar. Siz de öğrenci vizesiyle gidiyorsunuz. Bu gözle bakmanız gerekiyor. Başka bir mevzu, Almanya'da hangi türde bir üniversiteye başvurmalıyım? Teknik mi, işte Hochschule mi, normal mi? Şimdi ben arkadaşlar ne yaptım? Buraya gelmeden önce biraz bu konuyu araştırdım. Hep işte söyleniyordu şu: Hochschule daha işin kendi alanında çalıştıran, sizleri iş hayatına hazırlayan, normal üniversiteler ise işte daha teorisi ağır basan ama onun yanında yine praktis uygulamaları olan, sizleri yine iş hayatına hazırlayan ama daha teori temelli. Teknik okullarda da genellikle teorinin çok daha yaygın olduğu, pratik olarak öğrenimin daha az olduğu ve daha nispeten hani diğer üniversitelere göre daha zor olan üniversiteler. 9 tane Almanya'da teknik üniversite var. Yan tarafa bırakıyorum onları. O üniversitelerde dediğim gibi biraz daha diğer normal üniversitelere göre zor olan üniversiteler. Ve ben aslında buraya gelmeden önce Bremen Üniversitesi'nden bizzat şartlı kabul aldım. Buraya geldikten sonra C1 aldıktan sonra da hani bir araştırdım açıkçası. Hangi üniversiteye gitmem benim için daha mantıklı olur? Hochschule'ye mi gitsem, normal üniversiteye mi gitsem, tekniğe mi gitsem? Dedim hazır şartlı kabulüm var. Bir üniversiteye başlayayım. Hani önce bir kendimi test edeyim, bakayım okuyabilecek miyim üniversiteyi, bu teoriyi başarabilecek miyim? Bir kendim açıkçası bakmak istedim. Daha sonra Hochschule'ye geçebilirim eğer başaramazsam. Başarabilirsem yine üniversitede okumaya devam ederim diye böyle bir karar aldım kendimce. Dediğim gibi kendim görmeden, deneyimlemeden açıkçası çok fazla sizlere de bir şey diyemeyeceğim. Üniversite şöyle, Hochschule böyle diye. Bakacağız zamanla. Sizinle zaten hani dönem içerisinde de yine sohbet edeceğimiz için ben orada sizlere memnun muyum, dersler nasıl, zor mu, kolay mı bunlardan bahsederim. Hani ondan sonra daha da netleşir artık bir şeyler. Ama gelmeden önce önemli olan bence hani buraya bir adım atmak diyoruz ya. Herhangi bir üniversiteden kabul alıp buraya gelmek, daha sonra C1 aldıktan sonra sizin de araştırma zamanınız, fırsatınız olur arkadaşlar. Almanya'da birçok kişi yaşam masraflarını soruyor. Aylık olarak işte yaşam masrafları ne kadar vesaire.
Ya bununla ilgili açıkçası bir video yaptım arkadaşlar. Yine onu kartlar kısmında bulabilirsiniz. Onun haricinde şöyle bir yine genel sizlere özetleyecek olursam kira yaklaşık 250 oluyor. Yiyecek içecek aylık 100-120 arasında değişiyor. Onun haricinde bir internet gideri oluyor aylık 10 euroluk. Bir telefon almışsanız onun taksiti oluyor. Bir iPhone alırsanız yaklaşık 50 euro. Dışarıdaki harcamalarınızı hesaba katarsanız haftada 25 harcarsanız ayda 100 euro. Üniversitenin sömestr ücretini de yine böldüğünüzde yaklaşık 55 euroya falan tekabül ediyor. Kişisel bakım ürünleri olur, işte deterjan, krem vesaire. Onlara da aylık bir 20 euro deseniz bu şekilde bir aylık gideriniz oluyor genel olarak. Bu gider tabii ki insandan insana göre değişir. Çok da lüks yaşamıyorum. Genelde hani ucuz olanlara daha çok yöneliyorum. Çünkü burada kendimi idare ettirebilmem için açıkçası biraz daha sıkı olmam gerekiyor. Ama mesela seyahat de ediyorum onun yanında. Teknolojik eşya almayı seviyorum şahsen ve onlara yatırım yapıyorum. İşte kamera aldım. Yeni iPad almıştım, telefon sipariş ettim yeni vesaire. Bu şekilde harcamalarınız olunca tabii ki biraz daha artıyor. Ama onun haricinde işte boş zamanlarınızda ben mesela yazın ne yaptım? Bayağı çalıştım. Biraz hani para biriktirmek istedim ki bu harcamalarımı da açıkçası yetsin. Yoksa hiçbir şekilde burada geçinemem, idare edemem. Yine siz de gelirseniz hani burada çalışıp istediğiniz arkadaşlar alabilme imkanınız oluyor. Buna gerçekten güvenebilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat oluyorsunuz o konuda. Almanya'ya gelmek istiyorum. Hangi eyalette yaşam daha kolay? Hangi eyaleti önerirsin vesaire diye birçok soru soruluyor arkadaşlar. Ya şöyle, ben buraya geldikten sonra fark ettim ki NRW yaşanabilecek güzel yerlerden bir tanesi. Almanya'da böyle gerçekten hani tavsiye edecek olursam arkadaşlar İlk olarak NRW, ikinci olarak Almanya'nın Nord kısmı, kuzey kısmını sizlere tavsiye ederim. Neden böyle diyorum? Yakında bir Köln'e gittim. 2-3 gün orada kaldım. Düsseldorf'a gittim. Orayı ziyaret ettim. Böyle küçük bir hani gezdim NRW ve gerçekten çok güzel bir yer ve gerçekten çok fazla bize benziyor açıkçası. Türkiye'ye benziyor. Çok fazla Türk var zaten hani. Köln'de yaklaşık 70 bin 80 bin üzerinde Türk yaşıyor. Bir sürü Türk sokağı var vesaire. Orada hiçbir şekilde yabancılık çekmezsiniz. Bu yönden çok rahat olursunuz. Türk çevreniz çok geniş olur. Ya bu kimine göre hani olumsuz veya olumlu olabilir. Fakat şöyle baktığınızda yabancı bir yere geliyorsunuz ama böyle çok yalnızlık çekmek istemiyorsanız NRW gerçekten sizin için güzel bir seçenek. Onun haricinde benim yaşadığım Bremen, Hamburg, Kiel, işte yukarı taraf, hani bu taraflarda başka böyle hani Hannover, bu gibi yerlerde, bu gibi yerlere de gelebilirsiniz. Buralarda insanlar gerçekten daha open, karşıya böyle görüşlere daha saygılı. Ya genel olarak saygılılar ama burada daha bir özgürlük söz konusu. Ben o yüzden Bremen'in bu havasını özellikle çok fazla seviyorum. İnsanlar gerçekten çok özgür ve çok böyle Çok özgür ve çok böyle açık fikirli, insanlarla tanışmaya yatkınlar. Yabancılara karşı açıklar. Zaten bir sürü yabancı var burada. Bu yüzden ben hani gelecek olursanız Nordrhein-Westfalia eyaletini ilk sırada, Bremen, Niedersachsen eyaletini sayabilirim. Onun haricinde Doğu Almanya'yı çok fazla tercih etmemenizi öneririm. Çünkü çok fazla ırkçılık olaylarıyla karşılaşabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Birçok arkadaşımdan duydum, orada yaşayanlardan da. Yani Doğu Almanya'da çok fazla tercih edilmiyor. Güney ise pahalı ve sizlerden 1500 euro gibi bir 6 ayda bir ücret ödemeniz gerekiyor üniversitelerden kabul aldıktan sonra. Oraya da genelde Türkiye'den durumu daha iyi olan, ailesinin durumu daha iyi olan arkadaşlarımız gidiyor. Oraya da gidebilirsiniz. Gerçekten çok güzel yerler var. Heidelberg, Münih, Tübingen gibi böyle güzel güzel yerler var. Oraları da bu tür arkadaşlarımız tercih ediyor. Oralara da gidilebilir ama benim tavsiyelerim bu şekilde. Almanya'ya gelmek istiyorum. Dil seviyem en az ne olmalı? Şimdi bu konuda çok fazla konuştuk zaten kanalda ama ben yine tekrar edeyim. Almanya'ya öğrenci olarak biz danışanlarımızdan en az A2 seviyesinde bir Almanca istiyoruz arkadaşlar. Artık gerçekten hiç dil sertifikasıyla gitmeyen veya A1 sertifikasıyla gidenlere direkt ret veriyorlar. Bu yüzden mutlaka A2 sertifikanız ve üstü olmadan vize görüşmesine gitmeyin. Çok net söylüyorum. Direkt ret yiyorsunuz. Bizzat ret alan bir danışanım oldu. Kendi adına çok üzüldüm. Üstüne basa basa ona söylemiştim. Bak gitme A1 ile kesinlikle ret yersin. Çok fazla da zaten bir hani kalifiyen yok, İngilizcen yok, diğer şeyin yok. O ısrarla A1 ile gitti, ret yedi, işte ret şeyiyle uğraştı, itiraz etti falan, bir sürü yine uğraştı. Yani şu anki durumu da tekrardan bir vize başvurusu, vize randevusu aldı. Tekrardan A2 sertifikası aldı ve onunla başvuracak. Demem o ki arkadaşlar, gitmek için minimum A2 garanti olmasını istiyorsanız B1, B2 sertifikasını almaya çalışın. Zaten B1 ile giderseniz çok daha rahat edersiniz. Ben buraya B1 ile gelmiştim. Yine çok rahat bir şekilde iletişim kurabildim. İnsanlarla iletişime geçtim. Kendi işlerimi halledebildim. Bu şekilde söyleyeyim. Yani garanti olmasını istiyorsanız mutlaka en az A2 Almanca sertifikasıyla buraya gelin derim arkadaşlar. Almanya'da sağlık sigortası yaptırmak istiyorum. En avantajlısı ne olur? Şimdi Almanya'da sağlık sigortası için Türkiye'den gelen bizim arkadaşlarımıza özel hani bir AT11 belgesi vardı. Ondan bahsetmiştim. Ücretsiz oluyordu. SGK'dan alıyorduk. AT11 alamayan, işte özel durumları olan vesaire, yaştan dolayı alamayan arkadaşlarımız oluyor. Onlar için de benim tavsiyem Barmer arkadaşlar. Barmer'le yakın zamanda bir işbirliğimiz oldu. Çok daha ayrıntılı Barmer'i tanıtan bir video yapacağız zaten. Neden Barmer'i söylüyorum? Çünkü siz hiçbir evrakla uğraşmıyorsunuz. Türkçe olarak sizinle iletişime geçiyorlar. Bütün işlerinizi Türkçe halledebiliyorsunuz ki burada Türkiye'den buraya sağlık sigortası işleri genellikle zor oluyor. Ama çok pratik bir şekilde Barmer'le birlikte bir Vertrag imzalayıp, bir anlaşma imzalayıp buraya sağlık sigortalı bir şekilde gelebiliyorsunuz. Bununla ilgili aşağıya bir link bıraktım. Bu linkteki formu doldurarak bekleyebilirsiniz. Daha sonra gerekli koşulları vesaire söyleyecek. Almanya gelmek için genel olarak Türkiye'deki masraflar neler?
Bundan bahseder misin demiş bir arkadaşımız. Şimdi ben bununla ilgili zaten tüm süreci anlatan, ne kadar para harcadım vesaire. Biraz eski bir video oldu çünkü bir sürü fiyat değişti, bir sürü şey güncellendi. Ama onu yukarıdaki kartlar kısmından bulabilirsiniz. Ama yine genel olarak bahsedecek olursam arkadaşlar, sizin en büyük gideriniz blok hesap olacak. Eğer garantörünüz yoksa buraya biliyorsunuz ki ya bir blok hesapla geliyorsunuz ya da garantörle geliyorsunuz. Garantör olacak kişinin özellikleri sağlaması lazım vesaire. Blok hesapla da geliyorsanız Almanya'da aylık olarak arkadaşlar sizlerin yaşam masraflarının asgari sınırı 934 euro olarak belirlendi. Bu da yaklaşık 11.300 euroya tekabül ediyor. Buraya gelmek için Türkiye'deyken bir blok hesabı ihtiyacınız oluyor ve bu da 11.300 euro tutarında. Bunu yatırıyorsunuz bir blok hesap sağlayıcısına, banka oluyor genelde ki bu bankalar arasında benim tercih ettiğim ve sizlere önerdiğim Expatrio. Expatrio'nun da yine linkini aşağıda bulabilirsiniz. Expatrio'dan rahatlıkla bir blok hesap açabilirsiniz. Ki şunu söyleyeyim, sağlık sigortası ile ilgili. Expatrio'nun sizlere sunduğu genel bir paket var arkadaşlar. Bu pakete sağlık sigortası da dahil. Buraya gelirken Expatrio'dan bir blok hesap açarsanız ve sağlık sigortasında bu blok hesapla birlikte otomatik olarak buradaki TK ile anlaşmalı sağlık sigortanız oluyor. Bu yüzden bunu da değerlendirebilirsiniz Expatrio'da. Diğer komisyon ücretleri çok daha düşük. Zaten karşılaştırmalı bir videosunu yaptım. Yine bulabilirsiniz kartlarda. Buffer olarak paranız 100 euro daha sonra geri veriyor falan. Böyle avantajları var. O yüzden sizlere Expatrio'yu rahatlıkla tavsiye edebilirim. Dediğim gibi en büyük masraf bu blok hesap oluyor. Onun haricindeki masraflar da genelde Türkiye'de işte pasaport yoksa pasaport alımı, işte biletler oluyor, vize görüşmesi ücreti oluyor 75 euro. Onun haricinde işte dil kursuna vesaire gideceksiniz Türkiye'deki, o oluyor. Buraya dil kursuna yazılırsanız birkaç kurun ücretini size önden isteyebilirler. Onun ücreti oluyor vesaire. Bu tür böyle giderleriniz oluyor. Yaklaşık olarak buraya öğrencilerin gelebilmesi için tabii ki dil kursu, hangi dil kursu, ne kadar vesaire bunlara da bağlı olarak değişmekle birlikte 11.300 blok hesap. Onun haricinde dil kursuna da önceden 2000 euro civarı dersek 13.300, yaklaşık 14.000 euro gibi bir ücreti gözden çıkarmanız gerekebilir. Tabii ki bu ücretin hepsini Almanya direkt vermiyorsunuz. Sonradan buraya gelince size 12 ay şeklinde burada yatırılacak banka hesabınıza onu kullanabileceksiniz. Para yine sizin paranız olacak. Sadece onu bloke etmeniz isteniyor. Bu kadar. Önemli olan o paranızın sizde olması. Daha sonra o para yine size yatırılacak. Buradaki harcamalarınıza göre artık o paradan ne kadar harcarsınız, işte çalışmaya başlarsanız para yönetiminizi siz yaparsanız orada artık ne çalışırsanız daha az harcarsınız blokenizden vesaire, bu şekilde söyleyebilirim. Türkiye'deyken Almanya'da kalacak yer nasıl bulabilirim diye bir arkadaşımız sormuş. Şimdi bununla da ilgili yine videolarım var. Ben her zaman buraya gelecek olan öğrencilerin üniversiteye kayıt yaptırıp üniversitedeki yurtlara başvurmasını tavsiye ediyorum. Çünkü yurtların bekleme süresi oluyor.
Ama Türkiye'deyken bu yurtlara işte üniversiteye kayıt olup daha sonra yurtlarına başvurup onun çıkmasını bekleyebilirsiniz. Türkiye'deyken bile sizlere bir yurt çıkabilir. Çok güzel olur böyle olursa, direkt gelip yurda yerleşirsiniz. Onun haricinde Facebook grupları çok popüler Almanya'da, ev bulmak için, yurt odası bulmak için özel olarak veya işte bir WG bulabilmek için. Onlara bakabilirsiniz. Bir sürü WG yani öğrenci evi arama sitesi var. Buralara bakabilirsiniz. Buraya gelen arkadaşlarımızdan hiçbir şey bulamayanlar ucuz hostellerde rezervasyon yapıp bir aylık, 2 aylık oralarda bulunup daha sonra buraya gelip burada ev arayanlar oluyor. Bu şekilde arkadaşlar bir sürü seçenek var. Artık birini tercih etmeniz gerekiyor. Ama sizlere şöyle söyleyeyim. Kalacak yer bulmak çok zor. Okey. İlk başta zorlanabilirsiniz. Pahalıya kalabilirsiniz. Ama buraya geldikten sonra buradaki tanıdığınız insanlar da artacaktır. Onlara da söylersiniz. İşte birinin hemen odası boşaldığında onun yerine geçersiniz vesaire. Önemli olan aslında buraya gelmek. Daha sonra buradan da yine arayışınıza devam edebilirsiniz. Ama kısa süreli olarak Türkiye'den bu şekilde araştırmalarla internet üzerinden bir WG odası veya yurt veya işte üniversite yurdu bulabilirsiniz arkadaşlar. Sonunda bu sorular haricinde bir arkadaşımız içten bir şekilde sen ne yapıyorsun, nasılsın, orada hayat nasıl vesaire diye söylemiş. Burada hayat güzel arkadaşlar. Gerçekten mutlu bir şekilde yaşıyorum. Biliyorsunuz çalışıyorum, işe gidiyorum. Geldikten sonra biraz bu aralar işte İngilizce çalışıyorum. Bölümüm itibariyle de hani İngilizceyi çok fazla kullanacağım. Bu yüzden gerçekten ihtiyacım olacak İngilizceye. Doğa yürüyüşlerine çıkıyorum, bisiklet sürüyorum, kitap okuyorum. Sizler için içerikler üretiyorum. Instagram hesabımı büyüttüm. Çok güzel Reels videoları artık paylaşıyorum. Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Ve bu hafta sonu İtalya'ya gidiyorum. Orada bir hafta geçireceğim. Venedik'e gideceğim vesaire. Oradan da yine bir vlog çekmek istiyorum açıkçası. Bakalım nasıl geçecek. Ben de meraklıyım. Oradan geldikten sonra direkt Vorkurs'um başlıyor burada. Vorkurs dediğimizde birisi Programmierung, diğeri de Brückenmathematik diye programlama ve matematik dersleri, böyle giriş dersleri gibi o kurslara katılıyorsunuz. Üniversiteden önce hani böyle sizi alıştırmaya yönelik kurslarmış. İlk başta başlayanlar bu kurslara kaydoluyormuş. Onlara kaydoldum. İtalya'dan gelir gelmez onlara başlayacağım. İşte onlara göre iş saatlerimi ayarlamam gerekiyor vesaire. O konuda nasıl yapacağım çok fazla bilmiyorum fakat bakacağız yani. Yine o Vorkurslarında nasıl olduğunu vesaire sizlere anlatırım zamanla. Genel olarak benim de hayatım bu şekilde. Evet, bu videonun da güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Böyle sohbet tarzında, soru cevap tarzında 10.000 abonemize özel videomuzu da çekmiş olduk. Buraya gelen arkadaşlardan, kendileriyle bir video çekmemi isteyen arkadaşlardan olursa çok sevinirim. Kendi hayat hikayelerini bizimle paylaşırlarsa buraya işte gelme hikayelerini vesaire. Diğer buraya gelecek olan arkadaşlar için de güzel bir rehber olabilir. Onun için benimle direkt Instagram'dan vesaire iletişime geçebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız, yorumlarınız varsa aşağıya yorumlar kısmına bekliyorum. Onun haricinde video önerilerinizi de yana yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.